Herkese selamlar. Yepyeni bir Syberia bölümüne hepiniz hoş geldiniz. En son burada kalmıştık. Şuraya doğru gideceğim. Buradan gitmeyi tercih ederim bir. Bir yerlerde bir şey olabilir. Şurada bir şey gördüm sanki. Biraz önce karşıma bir şey çıktı sanki ama. Şuraya doğru bir gidelim.
Kate Walker!
Ne var oğlum?
Oscar, what's going on?
Neden durduk?
Why is the train stopped?
Neredeyiz?
Where are we?
The springs of the train are unwound again, Kate Walker.
Yayları mı? Allah kahretsin ya.
As for the question pertaining to our
Nerede olduğumuza dair hiçbir fikir yok.
Well, we'd better get looking for a winding machine, my dear Oscar.
Sağım makinesi arayacağız.
I hope that this...
Umarım vardır.
The air here is so polluted that I could not possibly risk leaving the locomotive. My joints might corrode irreparably.
Burada durursa paslanabileceğinden bahsediyor.
Right. Let's
Tamam. Arayacağız abi. Bir şey diyemeyiz.
see you soon, Oscar.
I shall stay right here.
Tamam oğlum. Bir etrafa bakalım biz. İlla ki bir şey yapabileceğiz. Yürü bakayım. Şu tarafa girebiliyor muyuz acaba? Bu tarafa doğru gidebiliyor muyum? Hayır, burada bir şey yapamıyoruz. Yani oraya girme şansımız yok ama merdivenler var. Merdivenlerden gidebiliriz. Başka bir şey var mı diye hemen şöyle bakalım. Çık bakayım hemen. Umarım hoşunuza giden bir bölüm olur. Seriyi muhtemelen 20. bölümde bitireceğimizi düşünüyorum ben. Evet, geldik. Etrafı hızlı hızlı bakıyoruz. Şurada bir şeyler var. Bir tane bir şey aldık. Burada bu arkadaşımız var. Bir şey yapabiliriz bence bununla. Burada bir arkadaşımız daha var. Onu da aldım. Bu da nedir abi? Buraya bir şey kullanacağız. O da bu olacak. Evet. Başka bir şey daha mı yapmamız lazım? Böyle yapsak. Çalıştırdık, tamam, yaptık. Bunu çözdük. Buradaki puzzle'ı nihayet çözdük, tamam. Çok fazla uğraştırmadı, bingo. Uğraştırmasın da abi zaten. Böyle şeyler bizi uğraştırmasın. Oyunumuza bakalım, işimize bakalım. En iyisi bu. Takılmadan rahat rahat yardıracağız. Vitesi, yani bu kolu bir tık daha ileri atmayı düşüneceğim.
Lan oğlum geriye niye gidiyorsun? Hayır hayır, dur dur dur, geriye değil. Böyle ileri. Yapmam gereken şeyi anlamadım ve ileri doğru götürmem gerektiğini düşünüyorum. Böyle bir şey yapacağız galiba. Bir deneyelim. Tamam geldik. Bu ne abi? Ben bunu bilmiyorum da bu nedir ya? Bu ne? Ne iğnesi bu? Bir tık daha ileri attım. Şimdi oldu. Tamam. Şimdi atabildim. İleri doğru gitmemiz lazımmış. Oraya tıklamamız lazımmış. Peki. Şimdi ne yapacağız? Bundan sonraki aşama ne? Geldik geldik geldik. Bir kez daha galiba. Evet, şimdi bir şey yaptık. Rastgele bir şeylere bastım abi. Bir şey oluyor şu anda. Umarım iyi bir şey yapıyoruzdur. İşe yarar bir şey yapıyoruzdur umarım. Şimdi yapacağımız şey bunu geriye çekmek olacak. Aynen. Gel geriye. Olay bitti galiba. Ne yaptık? Bir şey yapabildik mi? İyi bir şey mi yaptık yoksa kötü bir şey mi gençler? Ne yaptık biz? Bir şey yaptık ama ne yaptığımızı bilmiyorum. İyi bir şey mi bu? Anlamadım. Ne yaptık lan biz biraz önce? Peki. Ayrılıyorum. Burada yapacağım bir şey kaldığını sanmıyorum çünkü. İniyorum buradan. Aha. Atlayabiliyorsam atlarım. Denerim. Ben bunu kesinlikle denerim. Evet. Şurada giriş yapabileceğimiz bir yer mi? Alabileceğimiz bir şey var mı diye bakıyorum. Burada gerçekten yapabileceğimiz hiçbir şey yok gibi. Peki. Burada gerçekten bir şey yapamaz mıyız? Yapamayız. Geri dön. Burada yapabileceğimiz bir şey yok gibi görünüyor. Atla Kate. Yani buradan da düşmezsin, merak etme. Böyle bir şey olacağını sanmam. Bir tık geriye çekeceğiz sanki bunu. Anladığım kadarıyla. Çünkü buradan bir yere gidilmiyor. Hemen şunu kullan abi. Şunu bir kullan. Bir tık daha geri al. Aynen. Ayrıl buradan. Gel buraya. İniyoruz, gidiyoruz. Bakalım bir Oscar'la bir konuşalım. Bir şey yapabiliyor muyuz? Oldu mu? İşe yaradı mı yaptığımız şey? Onu deneyelim. O kim lan?
Hey, you there!
Sen de kimsin? Ne gidiyor? Oraya gitti. Kate koş! Kate Walker koşuyorsun. Hemen koşuyorsun. Şimdi Nereye gitti? Buraya, buradan mı girdi o? Şuraya doğru gitti sanki. Orada bir yer mi var lan? Orada bir kapı mı var? O kapı mı? Aynen. Orada bir şey var. O ne lan?
That door is locked.
Kapı kilitli. O adam nereye gitti?
I've got to find another way around.
Başka bir yol. Bu tarafa gelebiliyor musun? Orada bir yol yok. Garip garip olaylar oluyor. Gel bakayım. Şuralardan bir yerlerden yol bulabiliriz bence bana kalırsa. Şuraya doğru koşmaya çalış. Buralardan bir yerlerden yol bulacağız sanki. Burada bir şey var. Bir şey yapacağız. Yap abi, neyse bu. Yap. Asansör mü lan o? Git. Gidiyoruz. Telefonumuz çalıyor. Dinleyelim bakalım ne olacak.
Hello? Hello?
Kim arıyor? Dan.
It's Dan. Can you hear me?
Sesin bayağı kötü geliyor.
Dan, is that you? I can't hear you so good.
Seni duyamıyoruz Dan.
Dan!
Seni duyamıyoruz.
Hey, Kate, I want to talk. It's the last conversation.
Konuşmamız.
Are you still mad at me?
Son konuşmamız hala önemli diyor.
Come on, it's important.
Ya nesi önemli birader? Şu an işin içerisindeyim.
Dan, you're breaking up. I'll try and call you when I get out of this mine.
Madenden çıktığımızı arayacağız, tamam mı?
You're fine?
Evet.
Kate, come on, what's happening?
Ya konuşacağız Dan. Bir rahat bırak ya.
Listen, we've got to talk.
Biraz anlayışlı ol.
Look, the line's just getting worse and worse. I'm hanging up.
Şu anda işler daha kötüye gidiyor. Bir sal bizi be birader. Ya burada bir şey yapabiliyor muyuz?
If that's going to work, it looks like something's missing.
Bir şey eksik diyor. Burada bir şey koyacağız. Ne koyabiliriz? Alakasız. Daha önce koyduğumuza benzer bir şey koymamız lazım. Peki geri dön. Evet abi, iyice bir bakmamız lazım. İleri gel. İleri bir gel. Peki çok karanlık. Bir fenerin falan yok mu?
It's too dark to continue. I might lose my way.
Yolumu kaybedebilirim diyor. Oraya gidişin olmadığını söyledi bize. Ne yapabiliriz?
I don't need to do that.
Yapmama gerek yok diyor.
I don't need...
Bir yukarı çıkalım. Şu kenardan kenardan gidebilir misin? Bunu merak ediyorum. Bunu yapabilir misin? Kenardan kenardan şuraya doğru. Şöyle yapalım. Gel buraya. Kate Walker. Aradığımız şeyi nerede bulacağız acaba? Gözümüzden bir şey kaçıyor bence. Şu taraftan gir. Kapıyı tekrar deneyelim.
That door is locked. I've got to find another way around.
Şu tarafa gidebiliyor musun? Gidemiyorsun peki. Burada başka bir kapı var mıdır? Burada merdiven gibi bir şey var ama onu bize kullandırmayacak büyük ihtimal. İleri doğru gel diyorum. Bayağı bir ileri gelmeni istiyorum şu an senden. Peki. Biraz araştıracağız o zaman. Sonra devam edeceğiz. Şimdi tren oraya doğru bir gideceğiz. Orada Oscar'la konuşabiliyor muyuz? Ona bu gördüğümüz adamdan adamın kim olduğu hakkında bilgi alabilir miyiz? Tanıyor mu tanımıyor mu? Bu arada telefonumuz çalıyor yine. Kim arıyor abi bizi? Ama seninle konuşamam, acelem var.
Yes?
Kate, can you hear me this time?
Yes, I can hear you just perfectly, Dan, but I can't...
Üzgün. Üzgünsün tamam.
Standing last time. I've been feeling a bit bad about it.
Kötü hisset yani. Kötü hisset bir zahmet.
Okay, you're a real sweetheart, but I've got to leave you now. I'm not angry with you, so don't worry.
Şu an seni bırakmalıyım. Sana kızgın falan değil, tamam mı?
I've just got to catch up to someone, and quick.
Lütfen beni bir anla. Bir anlayışla karşıla ya. İşimiz var. Ben seni önemli bir işin olduğunda rahatsız ediyor muyum? Hayır. O zaman sen de bunu bana yapma. Darlama abi beni bir. Darlama. Anlıyorum. Ama böyle yaparsan da olmaz yani. Böyle yapmaman lazım. Beni çok darlıyorsun. Benim hiç hoşuma gitmiyor bu. Bu durum cidden hoşuma gitmiyor. Elimizde bir tane şey var ya, ses kaydı. Ona da bakacağız. Bizim adamımız nerede bu arada?
Bizim adamımız burada değil. Acaba nerede? Şunu buraya koyalım. Bu ses silindirinden bir şeyler öğrenebilecek miyiz? Bunu öğrenelim. Yeni bir şey var mı? Lütfen yeni bir şey olsun.
My dear brother, what joy to have news of you after your long silence during the war years.
Sevgili kardeşim, savaş yılları boyunca uzun sessizliğinden sonra haberini alınca çok sevindim.
So, you're working for the Russians now.
Ruslar için çalışıyorsunuz şimdi. Sana söyledim, onlar hakkında bazı kaygı verici hikayeler duyduk.
I tell you, we've been hearing some worrying stories about them here. Just your description of that dingy factory makes me cough.
Gerçi bunlar uydurulmuş şeyler. Karanlık fabrikanın beni öksürttüğünü düşünüyorum.
But it's so good to hear that your talent is being recognized for its true value, and that your automaton creations are taking the place of workers for all those menial jobs.
Yaptığın otomatlar kabiliyetin, hizmetlerin, iş yerlerinde konuşuluyor ve bu çok güzel bir şey. Çok mutluyum şu an. Vorarlberg otomatlarının yaptığı katkılar küçük olsa bile insanların hayatlarını düzeltiyor.
I'm so proud that Vorarlberg automatons are making such a contribution, even if it is small, to the improvement of people's lives.
Bu arada Vadaline'e dön. Savaş yıllarından sonra yaralarımızı sararız.
Meanwhile, back in Valadilene, we've been licking our wounds after the war years.
Bazıları geri geldi, diğerleri yok.
Some people have returned, others not.
Hayat kente yavaş yavaş geri geliyor. Fakat bu zaman alıyor.
Life is slowly coming back, but it's taking time.
Sevgilerimle Ena.
All my love, Anna.
Bundan bir şey öğrenmeyi başardık. Güzel. Yani bir şeyler edindik. Bunu gidecek oraya koyacak, rafa koyacak. Her zaman bunu yapıyoruz çünkü şaşmaz. Bu ses kayıtlarıyla bir işimiz kolaylaşıyor diyebilirim aslında. Yani gizemleri öğreniyoruz yavaş yavaş olabildiğince.
My God, Oscar!
Oscar.
Oscar, talk to me!
Maske mi lan o? Abi. Açalım şu ağzındakini. Ağzı bantı. Ben maske sandım, ağzı bantlıymış. Aç abi. O adamı gördün mü sen de? Görmüşsün demek ki. Çok da iyi bir şey olmamış.
Are you okay?
İyi misin?
Why, it is absolutely inadmissible, intolerable, and indescribable.
Saldırıya uğradın. Farkındayız, anladık onu. Şimdi anladık. Biraz önce anlamamıştık. Tamam oğlum.
What do you mean you've been attacked?
My hands!
Saldırıya mı uğradın?
I no longer have them!
Nasıl yoklar?
They have been stolen!
Şallar derken.
My God, you haven't got your hands!
Bunu kim yaptı?
But who did...
Ne oluyor lan burada?
We can be sure of one thing, Kate Walker, that this heinous crime was committed by a barbarian,
İğrenç suçluyor. Barbar tarafından.
Did you get a look at your attacker?
Saldırganı gördün mü? Ne olduğunu anlat.
Tell me.
I was standing here polishing up my metalwork. I was just thinking that with all the dust in the air, it would be a good idea to...
Metal işimi parlatıyordum diyor. Peki.
Oscar!
Oscar.
I was very busy, and I suddenly felt two powerful arms grab me from behind and tie me up before I had the chance to defend myself.
Savunma şansı olmamış. İki güçlü koluyla.
I wanted to call out, but my attacker gagged me before I could emit the slightest sound.
Ağzını da kapatmış.
Then he dismantled my...
Ellerini söktü. Nasıl lan?
I can believe it, my poor Oscar, but did you see him?
Yok artık. Onu gördün mü?
He was a real barbarian, I tell you.
Barbardı diyor.
He had bloodshot eyes, steel teeth, and brown scaly skin, and he emitted foul odors.
Çelik dişleri ve kahverengi derisi olduğunu bahsediyor.
He was a monster, Kate Walker.
Canavardı diyor. Emin misin? Silah vardı.
Oscar, please calm down.
Her şey yoluna girecek. Bunu da dediğimizde emin miyiz?
Everything's going to be all right.
Gerçekten girecek mi? Sana bir şey diyemeyeceğim abi.
Right, I'm done. Take care of yourself, Oscar.
Sen kendine dikkat etmelisin Oscar. Yani bilmiyorum.
Good luck, Kate Walker, and don't forget me.
Unutmam tamam, unutmam. Unutmayacağım, sıkıntı yok. Peki.
Şuraya doğru gelelim bakalım. Bir şeyler alabilir miyiz? Onu bir öğrenmek istiyorum. Şurada yerde bir şey var aynen. Bu daha önce burada değildi. Ne lan bu? Bu gittiğimiz yerdekini açar mı ki? Hemen montumuzun cebine soktuk. Metal keski. Abicim hemen dönüyorsun. Bak bu gerçekten işe yarar. Görüşürüz Oscar. Bu gerçekten işe yarayabilir. O gittiğim asansör var ya. Oraya gideceğim ben şimdi. Orada bu işe yarayacak gibime geliyor. Umarım yanılmıyorumdur. İşe yarayacak sanki. Şuradan mı gelmiştik? Şuradan geldik. Yok. Şuradan geldik. Şuradan ineceğiz. Oraya inemiyoruz. Neden? Orası dağlarla kaplı. Orada iniş yapabileceğimiz bir yer yok. Çünkü. Oraya o yüzden inemedik. Peki. Abicim illa şuraya doğru mu gitmem lazım? Anlamıyorum ki. Şuraya doğru gitmek istiyorum ama o gitmek istediğim yere beni götürmüyorsun abicim. Neden böyle yapıyorsun? Şimdi şuraya değil. Hayır hayır. Yanlış yer. Şuraya doğru koşman lazım. Yanlış. Bayağı yanlış gelmişiz. Koş bakayım. Koşmaya devam et. Koşmaya devam et. Kate Walker koş. Evet. Burası. Bahsettiğim yer burası. Burada yapmam gereken bir şey vardı. Çalıştıramadığımız bir şey vardı hatırlarsınız. Birkaç dakika öncesinde. Neredeydi o? Şuradaydı. Şuraya geliyorsun. İncelemeden önce şunu bir alalım. Peki abi burada da bir işimiz yoksa koşalım şuraya. Hani bir yer yapmıştık ya. Biraz ileri doğru getirmiştik hani. Onu tekrar yapmamız lazım. Bu elimizdeki şeyi de orayı belki kullanabiliriz. Onu bir aklıma geldi. Eğer orası da değilse büyük ihtimal bir YouTube'dan araştıracağız onu. Çünkü takıldık bu maçta. Niye merdivene çıkmıyorsun abicim anlamıyorum ki. Ne yapıyorsun Kate? Nihayet merdivenden çıkması için bayağı bir tur atmam gerekti. Neden böyle bir şey oldu bilmiyorum. Hiç fikrim yok. Peki. Önemli değil. Geldik. Hemen bunu kullanıyoruz. Şuraya doğru bir tane ettiriyoruz. Tam bu noktada durmamız lazım. Gel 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 ve dur kanka. Aynen öyle. Burada işimiz yok. Gidiyoruz geri. Dön geriye. Bunu deneyeceğim orada. Bu şeyi denemem lazım. Belki ya bir şey yapabilirim orada diye düşünüyorum. Emin değilim. Belki yapamam ama bir deneyeceğim. Karşı atlamayı deniyorum. Burada atlayabilirsin. Bir tereddüt etti sanki ama. Peki. Şimdi bunu burada kullanabiliyor muyum? Evet, kullanabiliyorum. Kapıyı açıyoruz şu anda.
Zorluyoruz. Nihayet kendimize geçebileceğimiz bir yer açtık. Şu an hala bizde o. Giriyoruz abi içeri. Artık içerideyiz. Yes bebeğim yes. Şimdi etrafa çok dikkatli bir şekilde bakma zamanı. Burada alabileceğimiz bir şeyler var mı? Bunları arayacağız. Bak burada bir şeyler var. Aldım. Hemen bakıyorum başka bir şey alabilir miyim diye. Ne aldım? Buji. Buji ile bir şey yapabiliriz. Yani bir işe yarayabilir belki. Gerilim müziğim geldi biraz önce. Ne oluyor oğlum? Şurada bir şey yapabiliyorum aslında. Aklıma bir şey geldi ama bir dakika. Tamam. İkiyi de bir orayı denemek istiyorum açıkçası. Ama ilk önce bunu geriye çekmemiz lazım. Biraz hızlı hareket edersen çok harika olacak. Çık abi. Oraya girmeye çalışıyoruz ama bakalım girebilecek miyiz? Hemen kullanıyorsun. Çek geriye abi. Okey. Bu ara sahneyi izlemeye bile gerek görmüyorum artık. Yani aynı şeyi izlemeye gerek yok. Geriye doğru çekecek yani. Buna çok da gerek görmüyorum artık. Yeni bir şey değil çünkü. Sürekli aynı şeyi yaşamaktansa bence çok da bir gereği yok. Gidiyoruz. Koş bakalım. O birinci koşacağız. Asansörün oraya gideceğim. Bu elimdeki şeylerden biri de tekrar deneyeceğim. Hangisi olursa artık. Hikayede olabildiğince güzel ilerlemek istiyorum açıkçası. Yani büyük ihtimal bir 6 bölüm falan kaldı gibi geliyor bana ama. Hemen şunu kullanayım. Koş lütfen. Sallanı sallanı gitmeni istemiyorum.
I don't need to do that again.
Abicim neyi yapmana gerek yok ya. Gitmen gerekiyor işte. Bunun ne alakası var ya? Ben asansöre gittim. Onu yap demedim ki zaten. Kate Walker'ı bir beni dinle. Benim verdiğim komutlara uy lütfen. Bu değil. Bu olabilir mi? Olur. Şimdi ne yapacağız? Bunu çekeceğiz galiba. Okey. Ne oluyor lan? Aa, elektrik geldi galiba.
I don't want to touch it.
Tekrar dokunamam diyor. Bu ne abi? Bunu tekrar dokunabiliyor muyuz?
I don't need to.
Yapmama gerek yok diyor. O zaman gidebiliriz artık. Gibime geliyor. Bir gidelim. Aydınlandı. Yes. Şimdi önüm aydınlık. Ben gidebilirim buradan. Vare. Vay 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 vay. Şimdi etrafa da bakıyorum dikkatlice. Onun geldiği yola gidebilir miyim? Gidemem. Şuraya doğru gidebilir miyim? Gidebiliyorum. Hala gidebiliyorum.
I don't need to do that.
Yapmama gerek yok diyor. Peki. Bu beni nereye götürür? Çok farklı bir yere geldik. Etrafa şöyle hızlı hızlı bakıyorum. Yani şu an görülebilir. Kayda değer bir şey yok. Şu var. Kayda değer. Evet. Bir kapı açılıyor. Bir kapı açılıyor. Oha. Bunu beklemedim lan yalnız. Açılan kapıdan gireceğiz. Bir dakika. Burayı açtık biz. İlerlemek istesem. İlerleyebiliyorum. İlerlemek istiyorum ben. Bu kapıyı açtık. İyi güzel. Ne yapmam gerek? Aynen merdiven gördüm. Merdiven. Aynen. Çık merdivenden. Bir şey yapacağız ya burada. Kesinlikle bir şey yapacağız. Aa, burada biri var. Ne yapacağız? Bir şey yapmam lazım ama ne yapmam gerektiğini anlayamadım. Pekala, bir etrafa bakalım biz. Buna bir şey yapmam lazım benim. Kesinlikle buna bir şey yapmam gerekiyor. Ne yapmam gerekiyor bilmiyorum. Pekala. Ben burada bölümü sonlandırıyorum. Beni izlediğiniz için teşekkür ederim. Burada ne yapmamız gerektiğini bir sonraki bölümde çözeceğim. Kendinize çok iyi bakın. Hoşçakalın.